Nereye? Niye?
Oğlum telefonları indireydiniz iyiydi ya, neyse tamam.
Şey sen kaçak çekim yap. Telif hakları var hep çünkü.
Beyler biraz sessiz.
Başlıyorum arkadaşlar. Yeni albümden Arkamdan Koş parçası. Kaçan hevesim içime geri doldu. Bu neyin dalaveresi ne bize delil oldu. Piyasa gelin oldu. Birinin cebi doldu. Birinin deri koltuk hedefi sefil oldu. Mal bir kitle doğdu, Kürt rapi boğdu. Kepi doğru takan bebe şekil oldu. Bu beni yordu, bu bok beni geri yordu. Zaman avucumun içinde eriyordu. Bu kafiye canavarı otorite tanımadı, deli gibi karaladı, seviyordu. Bu boku seviyordu. Hip hop literatürüne geçemeyebilir adı ama deniyordu. Acaba ne diyor bu? Demedi kimse ve sadece dinledi, yoktu bir beyin ordum. Çoğunun yeri doldu. Sinirim alev alıyor ve beynimin içi sikik bir deli morgu. Ama hala dirilebiliriz, hip hop ateşini yakabiliriz. Önce beli doğrult. Anla beni doğru şekilde. Buna ergen müziği diyemesin o elin oğlu. Fazla derin oldu cümle peki dostum. Şöyle söyleyeyim, önce hedefin olsun. Rapi moda diye dinleme, ruhunu ver. Gör olur bu Türkçe rapin ekinoksu. Yi. İlk adım bu sırattayım yine. Zar zor başarıyorum bu albümü çıkartmayı. Kime anlatıyorum bunu? Son birkaç ay öyle bunaldım ki inan uzaklaşıp düşünmüştüm bırakmayı bile. Fakat başarmaktan başka şansım yoktu. Yere basamıyordum. Tam altı ay kafayı yedim. İstediğimi yazamıyordum. Bunalıyordum. İçimdeki eksik neydi bulamıyordum. Herkes birden peşime düştü çünkü para kazanıyordum. Azalıyordu vakit dedim, bitti yolum buraya kadar. Ne oldu, rap'e sarılıp titriyordum. Hala hırsla müzik yapmak istiyordum. Ayakta kalacağım evet, hiçbir yere gitmiyorum. Hip hop varsa olumsuzdu rapor. Neden diyorlardı müziği bırak bir baltaya sap ol. Peki bir baltaya sap ol ne demek anlamıyorum bunu. Sanki müziği bıraksam gidip parçalayacaktım atom. Yeah. Bunları pek bilmiyorsunuz muhtemelen. Ben sizin bildiklerinizden gideyim. Türkçe rap okuyayım. İyi. Seme